Activating secondary weapons system.
Merhaba arkadaşlar, ben Barış Kızılaslan, Malatya Doğa Koleji onuncu sınıf öğrencisiyim. Şimdi size sudan mum nasıl yapılır bunun deneyini göstereceğim arkadaşlar. Malzemeler: çakmak, fitil. Ben renkli kağıt kullandım, ortasını deldim. Siz A dört veya gazeteden faydalanabilirsiniz. Yağ ve su. İlk önce yağımızı suyun içine koyuyoruz. Koyduktan sonra fitilimizi kağıdımızın orta deliğinden geçiriyoruz. Sonra ise bardağımızın içine yavaşça bırakıyoruz. Koyduktan sonra çakmağımızı yakıyoruz ve yakıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mumumuz gayet güzel bir şekilde yanıyor. Beni dinlediğiniz için ve izlediğiniz için size teşekkür ederim. Kolay gelsin.